Arkadaşlar merhaba. Bugün eğitim sistemini konuşacağız. Türkiye'de eğitim sistemi nasıl olması lazım? Türkiye'de öncelikle e, ilkokuldan üniversiteye kadar müfredatın e, günümüze uyarlanması lazım. Yani eski kitaplar, eski müfredatlar incelenmesi, incelen yani onlar okunmaması lazım. E, Batı'da her sene yeni edition'lar olur kitapların. Bir, iki, eleştirisel düşünce, yaratıcılık gibi fikirleri insanlara uyarlamamız lazım öğrenciye. Hoca bazlı değil, öğrenci bazlı, öğretmen bazlı değil, öğrenci bazlı bir eğitim sistemine geçmemiz lazım. Sınav, sınava odaklı değil çünkü sınav bilgiyi aslında ölçmüyor. Daha çok sınav mesela yüzde otuz olsun, yüzde kırk olsun bilemediniz. Hani maksimum yüzde elli olsun, hocadan hocaya değişsin. Ama diğerleri de derse katılma, devamsızlık, ödevler, bunlar da bir puan getirsin. Yani eğitim sistemi batılı standartlara kesinlikle getirmemiz lazım. Yani eğitim sistemini batıyı aslında eğitim sistemi dünyada iyi olan ülkelere örnek almamız lazım. Gidip de doğu ülkeleri almıyoruz. Onlar bizden daha geride. O yüzden öğrenci bazlı eleştirisel düşünce olan, yaratıcılığa önem veren, yaratıcı önünü açan bir eğitim sistemine geçmenin vakti geldi aslında.